Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iğne oyası yazma modeli gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi benim yazmam çok çiçekli, çok renkli bir yazma. Onun için bugün açıklı koyulu mor kullanacağım, sarı kullanacağım. Bunların numarası yokmuş ama yeşilim altın başak 7 numara, sarım da altın başak 347 numara bir sarı. Yazmanızın içindeki renklerden sizler de kullanabilirsiniz. Şimdi hemen modele geçiyorum. İlk olarak yeşilimi alıyorum. Yeşil kısmından başlayacağım. Bu arada hanımlar, ben zürafasını da yeşille yaptım. Taban kısmı direkt yeşille devam ettiği için yeşille yapabilirsiniz. Eğer kendi rengi yoksa kendi renginde de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bu. Hemen zürafa sıklığımı göstereyim sizlere. Bu ara için bugün böyle bir model kullandım. Çok sık olmasına gerek yok. Çünkü düzenli bir şekilde aralarda birer tane bırakarak ilerliyoruz bu model için. Hemen ipimi bağladım. Bir öndeki zürafaya batarak düğümümü yapıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafamın üzerine battım. Sağ tarafa doğru geleceğim. İğnem ipin altında. Buradaki ipim aşağıdan dolaşıyor. Sağ tarafa doğru bu şekilde geldim. Şimdi bu yuvanın içine tekrar batarak üzerine iki tane pırpır yapıyorum. Genelde ara modellerini farklı modeller yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler için daha farklı fikirler olsun diye. İki tane pırpırdan sonra hemen önündeki bir taneyi bırakıp ikinciye batıyorum. Ve ileri ilerlerken ipimi serbest bırakıyorum. Yine aynı şekilde bir sonraki zürafaya batıyorum. Ve üzerine sağ tarafa doğru gelerek önce batıyoruz. Daha sonra iki tane pırpır yapıyoruz. 1, 2. Her defasında ileri devam ederken bir tane bırakıp ikinci zürafama ileri devam ediyorum. Evet, ara kısmı bu şekilde arkadaşlar. Siz kaç tane ara isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ben buraya kaç tane bırakmışım bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 9 tane bırakmışım. Aslında 8 de bırakılabilirdi.
Daha sonra bir bakarsanız sizin sıklığına göre de değişiyor tabii ki bu yapımlar. O yüzden tam bir ara sayısı veremiyorum sizlere. Şimdi büyük çiçeğime geçiyorum. Büyük çiçeğim için önce zürafa ile birazcık ilerleyeceğim. Buraya 5 tane zürafa yapıyorum önce. Bu arada hanımlar sizler iki düğümle çalışıyorsanız eğer, yani şu şekilde iki tane düğüm sarıyorsanız yine modeli söylediğim gibi yapabilirsiniz. Ben tek düğüm yapıyorum. Bu şekilde alışmışım. Şimdi 5 tane zürafa ilerliyorum. 1, 2, 3 oldu. 4 ve 5. 5 tane zürafadan sonra bir tanesini bırakıp hemen ikinciye geçiyorum. Burada büyükçe bir yuva yapıyorum. Büyük çiçeğimi yapabilmek için. Şu şekilde. Tekrar sağ tarafa doğru iple geri bu tarafa geleceğim. Bunun için iğnem ipin altında, buradaki ipim aşağıdan dolaşıyor ve sağ tarafa doğru tekrar iple geri geldim. Şimdi yuvanın içine batıyorum ve artık yaprağıma başlayacağım. Yaprağımızla bu ara kısımlar birbirine değmesin diye arada 5 tane zürafa bıraktık arkadaşlar. Şimdi hemen yaprağım için yukarıya doğru zincir işi de denilen zincir işiyle devam edeceğim. Şimdi bunun için önce 2 tane küçük pırpır yapıyorum. Çok da küçük değil aslında pırpırlarım, gördüğünüz gibi. Şöyle 2 tane pırpır yaptım. Buradaki pırpırımın üzerine batıyorum. Biraz böyle sağ tarafa doğru batacağım. Tam da ortasına değil de hafif sağa doğru çekerek batıyorum burada yaparken. Tekrar içine giriyorum. 2 tane pırpır yapıyorum yine aynı buraya. Pırpırlarımın ölçüsünü de gördünüz. Çok küçük olmayan pırpırlar. İki pırpırın, son yaptığım pırpırın üzerine tekrar batacağım. Yine batarken düğümümü sağ tarafa doğru hafifçe çekerek batıyorum. Burada arkadaşlar yukarıya doğru 3 tane devam ediyoruz. 3 tane çıkıyorum. Yine 2 tane pırpır yaptım bakın.
Bu şekilde 1, 2, 3 olduğu zaman buradaki pırpırımın üzerine çıkacağım ve üstüne pırpırlarımı yapıp artık aşağıya doğru inmeye başlayacağım. Hemen bunun içine 3 tane pırpır yapıyorum tepe kısmına. 1, 2, 3. 3 tane pırpırımı yaptıktan sonra aşağıya doğru inmeye başlıyorum artık. Aşağıya doğru inerken ilk olarak bakın bir aşağıdaki yuvaya iniyorum. Düğümümü yaptım. Aşağıya şu şekilde iniyorum. Daha sonra hemen battığım yere tekrar batıp bu defa pırpır yapıyorum. Böylelikle pırpırlarımız hem burada hem de tam karşısında olacak. Tekrar bir yuva aşağıya iniyorum buraya. Yine düğümümü yaptım. Aşağıya doğru iple iniyorum. Ve hemen karşısına yine pırpırımı yapıyorum. Şimdi tamamen büyük yuvaya iniyoruz. Aynen bunlar gibi. Büyük yuvaya indikten sonra yine buradaki pırpırın hemen karşısına küçük pırpırımı yapıyorum. Ve yaprağımı burada tamamlamış oluyorum hanımlar. Yaprağımız 1, 2, 3 katlı oldu. 4. katını yapınca hemen aşağıya tekrar indik. Yaprağımız bu şekilde. Şimdi ara kısmı için çiçeğimi yapacağım arayı gösteriyorum sizlere. Burada yuvaya battık, büyük yuvaya. Büyükçe bir pırpır yapıyorum. Buradaki pırpır küçük olmayacak. Özellikle çünkü çiçeğimizi daha geniş bir alana yapabilmek için buradaki pırpırımız büyük olacak. Önce büyük pırpırımı yaptım. Daha sonra üzerine battım. Üst kısmına yine çiçeğimi yapabilmek için küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırım şu şekilde. Ve tekrardan aşağıya doğru iniyorum.
Aşağıya yuvaya inerken bu defa ipimi yine az önceki pırpırlarımın boyutu kadar şu şekilde bırakıyorum. Burada dalımız oluştu. Ve yeniden hemen büyük yuvanın içine iki tane pırpır yaparak yaprağıma başlıyorum. Bu birincisi, bu da ikincisi. Yine aynı şekilde son yaptığım pırpırın üzerine sağa doğru geçiyorum. Ve yine bunda da iki tane pırpır yapıyorum. Az önce yaptığımız yaprağımızın aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Yine aynı şekilde hiçbir değişikliği yok. İki pırpır yapıp sürekli üst kısmına geçiyorum. Daha sonra üstüne tekrar iki tane pırpır yapıyorum. Az önce sizlere yavaş gösterdiğim için artık birazcık hızlı geçtim bu yaprağı. Yeni başlayan arkadaşlar varsa videoyu başa alabilirler. Eğer bana yetişememişlerse. Gördüğünüz gibi kenardan 1, 2, 3 tane olunca hemen bunun üzerine battım. Buraya 3 tane pırpır yapıp aşağıya doğru inmeye başlayacağım şimdi de. 1, 2, 3. 3 tane pırpırdan sonra direkt önce şuraya alttaki yuvaya iniyoruz. Daha sonra kenar kısmına pırpır yapıp bir aşağıya iniyoruz. Evet. Şimdi yeniden bir alttaki yuvaya iniyoruz. Model aslında ağır olduğu halde bir o kadar da kolay bir model hanımlar. Ve yine pırpırımı yaptım. Aşağıya iniyorum. İpim küçük kaldığı için biraz zorlanıyorum ama şimdi değiştirip sizleri de oyalamak istemedim. Tekrar en tabana pırpırımı bir kez daha yapıyorum. Çünkü şurada yaptığımız pırpırların karşısına hep yapıyoruz. Ondan sonra geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, bu taraftaki yaprağımı da bitirdiğime göre şimdi yeniden taban kısma geçiyorum. Taban kısımdaki zürafama geçtim. Yine aramı yapana kadar 5 tane zürafa yapacağım önce. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane zürafa. Daha sonra hemen önündeki zürafaya önce zürafa yapıyorum. Daha sonra üstüne batıyorum. Daha sonra üstüne 2 tane pırpır yapıp aşağıya doğru iniyorum. Yani ara modelimi yeniden başladım arkadaşlar. Burada 5'er tane ara verip tekrar ara modelimi başlıyorum. Yazmamın böylelikle yeşil kısmını bitirmiş oldum. Yeşil kısmını bu şekilde tamamen ilerliyoruz. Daha sonra da çiçeklerimizi yapmaya başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bu kısım hazır. Hemen çiçeğim için ilk başta sarı ipimi alıyorum. Burada yapmış olduğumuz dal vardı. Dalımızın üstündeki bu pırpıra ipimi bağladım. Ve hemen düğümümü yaptım. Buraya pırpırlar yaparak geçeceğiz. Buradaki pırpırlar da yine çok küçük olmuyor hanımlar. Şu şekilde biraz gösterişli büyük pırpırlar olacak. Buraya 6 tane pırpır yapıyorum sarı ipimle. Örneğin yazmanızın içinde sarı yoksa siz buraları kremle de yapabilirsiniz. Ya da açıklı koyulu yapabilirsiniz çiçeğinizi. Burayı mesela daha koyu rengiyle yapıp kenar kısımlarını açık renkle de yapabilirsiniz. <clears throat> Ben yazmamda sarı olduğu için bu orta kısımları sarı ile yaptım. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pırpırımı yapıyorum. Daha sonra hemen başlangıç ipimi ve bitirdiğim ipi kesiyorum. Şimdi de çiçek rengimizi alıyoruz.
<clears throat> Çiçek rengimi taktım hemen. Şimdi hanımlar, ters tarafından geleceğim. Bu yüzden işimin tersini çevirdim. Ters tarafına ipimi bağladım. Burada her pırpırın üzerine batıp ilerleyeceğim. Büyük zürafalar geçtiğimizi düşünün. Bakın büyük büyük geçiyorum. Şimdi 6 tane pırpırım var. Arasına 5 tane bu şekilde yuva yapıyorum. Bir sonraki pırpıra geçtik. Yine yuva yapıyoruz. Bir sonraki pırpıra geçtik. Ve yine bir sonraki pırpıra geçtik. Şimdi işimin düz kısmını çevirdim. Ben böyle kolayıma gittiği için böyle yaptım. Şöyle de gelebilirsiniz. Hemen bakın buraya girdim. Yuvanın içine. Ben çiçeğimi eklemedim arkadaşlar. Eğer eklemek istiyorsanız şimdi burada şuradaki yaprağı hemen eklemeniz gerekiyor. Daha sonra da çiçeğinizi yapmaya başlarsınız. Burada yuvanın içine giriyorum. Çok büyük olmayan pırpırlar yapıyorum. Birkaç tane çiçek yaptıktan sonra eliniz tamamen alışacak. Buradaki pırpırları ne kadar yapmanız gerektiğine alışacaksınız arkadaşlar. 4 tane şu şekilde pırpır yapıyorum ben şimdi. 1, 2, 3, 4. Aynı ölçüde 4 tane pırpırımızı yaptık. Şimdi buradaki işlem pırpırlarımızı topladığımız işlem. Şu şekilde topluyorum. İğnemi sağ taraftaki pırpırdan geçirerek tek tek hepsini topluyorum. Daha sonra iğnem ipin altında kalıyor. Buradaki ipim aşağıdan dolaşıyor. Düğümümü bu şekilde yapıp bakın hepsini üst kısımdan topladım. Şimdi aynı battığım yere tekrar batıyorum. Zaten burada kolay bir şekilde gözüküyor. Üzerine 3 tane pırpır yapacağım modelimiz için.
Buradaki pırpırlarım az öncekiler kadar büyük olmayacak. Bakın daha küçük. Yine aynı yere batıyorum. Aralığı gözüküyor mu bilmiyorum arkadaşlar şu an kameradan ama zaten topladığınız kısımdan aralığı kolay bir şekilde gözüküyor. Hepsine aynı yere tekrar batıyorum. 3 tane pırpırımı yapıyorum. Daha sonra inerken direkt önündeki yuvaya batıyorum. Buraya düğümümü yaptım. Aşağıya inerken ipimiz hafifçe serbest kalıyor. Ve tekrar bu yuvanın içine 4 tane pırpır yaparak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane yapınca tekrar baştan başlıyoruz. Hepsini tek tek topluyoruz. İğnemiz ipin altında kalıyor. Buradaki ipim aşağıdan dolaşıyor. Bunu tepede birleştiriyorum. Bakın şurada hemen gözüküyor. Zaten direkt birleştirdiğim yere tekrar batıp buraya da 3 tane pırpır yapıyorum tepeye yine. İnerken bir sonraki yere iniyorum. Böylelikle hanımlar modelimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi şöyle göstereyim. Tabanda 6 tane sarı pırpır vardı. Üzerinde 5 tane yuvamız var ve çiçeğimizin de yine aynı şekilde 5 tane yaprağı oluyor bu şekilde. En son yaprağımı hemen yanına yine aynı yere batıp burada bitirmiş oluyorum. Evet hanımlar, bugün modelim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.